Zafer Partisi İzmir Teşkilatı 100. Yıl Zafer Gençliği etkinlikleri Selahattin Akçiçek Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Etkinlik kapsamında İzmir'e gelen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ konferansa katılım gösterdi. Konferansta konuşan Bakan Özdağ, iktidara ve muhalefete sert eleştirilerde bulundu. Ülkede genel bir karamsarlık ve umutsuzluk olduğunu belirterek sözlerine başlayan Özdağ, konferansa katılım gösteren gençlere Osmanlı ve Atatürk döneminden örnekler vererek umutsuzluğa kapılmamaları gerektiğini söyledi.
Hepinizi tebrik ediyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün içinde bulunduğu tüm olumsuzluklara rağmen umutsuzluğa kapılmayarak istiklal mücadelesi verdiğini belirten Özdağ, öte yandan gerçek bir muhalefet olmadığı için AK Parti'nin 20 yıldır iktidarda olduğunu söyleyerek muhalefeti sarı muhalefet olmakla suçladı.
Gülüyoruz arkadaşlar ama ya 22 seneden beri Türkiye'yi yönetiyorlar. Sebep ne biliyor musunuz? Kendileri değil, bu sarı muhalefet. Böyle bir muhalefet olursa yönetirler tabii. Çünkü bunları ayakta tutan bir muhalefet anlayışı var. Bunları ayakta tutan bir muhalefet partileri yapısı var. O sayede akıllı oldukları için değil, iyi yönettikleri için değil, o sayede kalıyorlar iktidarda.
Özdağ, Mehmetçik Gazze'ye yankılarını eleştirirken İsrail-Filistin savaşına ilişkinse şu ifadeleri kullandı.
Arapların bile milli davası olduğu şüpheli. Fas'ın davası değil, Cezayir'in davası değil, Tunus'un davası değil, Mısır'ın davası değil, benim davam mı? Hadi oradan sen de.
Konuşmasının devamında günümüz siyasetine değinen Özdağ'ın, konuşmasında ise en dikkat çeken detaylardan biri de İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hakkında sarf ettiği sözler oldu.
Hayatımda yaptığım en kötü iş Meral Akşener'le parti kurmak oldu arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. AK Parti'den milletvekili olamayan AK Partililerin milletvekili oldukları yer İYİ Parti. Sonra geri dönüyorlar zaten.